E1 daire 59 oturma odasından manzara çıplak gözle tam bu şekilde görüyorsunuz. Dışarıdan baktığımda, odadan baktığımda görünüş bu şekilde. Odanın büyüklüğü şu şekilde. Evet. Buradan tüm odalarda manzara böyle. Bakın diğer odaya gidiyorum şimdi. İkinci odaya. İkinci odada bir dışarıdan bakıyorum, bir de çıplak gözle bakıyorum. Aynı açıya denk getirmeye çalışıyorum. Evet. Çıplak gözle odanızdan bu şekilde bir manzara göreceksiniz. Oturduğunuzda şu manzarayı görüyorsunuz bakın. Şu. Evet. Şimdi yatak odasına doğru gidiyorum. Yatak odasında da bahsetmiştik. Bir balkon var diye. Evet, çıplak gözle baktığımız zaman, çıplak gözle dışarıdan baktığım hemen hemen aynı açı şu anda. Evet, şunu görüyoruz. Bakın Hilton Oteli çok net belli oluyor. Sağ tarafta bakın netleştirmeye çalışıyorum. Gökdelenler çok net belli oluyor. Bornova tarafını olduğu gibi görüyorsunuz. Zaten şurada Atatürk Mahallesi, Evka 3'e kadar görüyorsunuz. Dairenin özelliği zaten tüm İzmir'in manzarasına hakim olması. Körfez manzarası, Bornova manzarası, Gaziemir, Buca manzarası her yeri görüyor.